Hay Allah razı olsun.
İyi misin? Canın acıyor mu, aldın mı ilacını?
Aldım aldım iyiyim.
Keşke böyle olmasaydı. Ne kadar özür dilersem dileyim yetmeyecek biliyorum.
Ben sana kızmadım ki. Sen neticede sen kendinde değildin, sen sen değildin. Ama iyisin şimdi değil mi?
Daha iyiyim. Hep böyle oluyor. Günün belli bir saati hiçbir şey yok. Sonra başlıyor. Halüsinasyonlar.
Neyler?
Hayal. Ama o kadar gerçek ki. Ben dün görmedim seni. Bana saldıran bir adam gördüm. Bir de kimi görüyorum biliyor musun?
Kimi?
İsa'yı.
Tövbe.
Garip şeyler söylüyor bana.
Şimdi şöyle düşünelim. Sen bunların farkında olduğuna göre artık demek ki iyileşiyorsun. Değil mi?
Öyle galiba.
Sena gözünü seveyim şu doktorun verdiği ilaçları ihmal etme, öyle İsa Misa diyorsun.
Ay, delirme Akşın. Bir şeye siniri bozulmuştur, ondan şey yapmıştır.
E siz konuştunuz Karaca. Ya sen amcamla konuştun. Ben beş dakika gel diyorum, bana git git yapıyor. Başka bir şey var bunda kesin.
Baba, ben aslında karşıyım ama.
Dur bakalım kızım. Vereceğiz demedik ki.
Tamam. Sen öyle diyorsan. Hazırlan. Akşam sana görücü geliyor.
Kimmiş anne?
Ne önemi var anneciğim kim olduğunu? Ben kabul etmedikten sonra.
Karaca. Ceresun'dur değil mi bu?
Ay, delirme Akşin, kim olacak başka?
Bilmiyorum.